İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Venezuela'da pazar günü yapılacak olan başkanlık seçimlerini anlatmak istiyorum. Çünkü çok kritik bir seçim bu. Önceki seçimlere de çok fazla benzemiyor. Belki de Maduro'nun sonu gelecek mi diye bakmamız lazım. Ama ondan önce Latin Amerika'ya hazır uzanmışken sizlere böyle çok güncel bir haber de var. Ondan da bahsetmek istiyorum. O da ya birçoğunuz izlemiştir, Netflix dizilerinden de biliyorsunuz zaten. Bu Meksika'da e, Sinaloa kartelinin lideri ve yine kötü şöhret sahibi El Chapo'nun oğlu uçakları Teksas'a indiğinde, El Paso havaalanına özel jet indiğinde yakalandılar. Hapse girecekler. Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Biliyorsunuz Latin Amerika deyince insanın aklına birçok ülke bakımından böyle cinayetler, çeteler, elbette uyuşturucu kartelleri vesaire geliyor. Bu Meksika'daki bu kartel liderinin e, ve dünyanın en büyük uyuşturucu kaçakçılarından birinin yakalanması ne anlama geliyor onlara anlatayım biraz. Ya aslında bu uyuşturucu karteli lideri kendi bölgesinde, kentinde çok sevilen birisi. Filmleri izleyenler de bilir. Çünkü bunlar yerel çiftçilere yardım ediyorlar. E, halk kendilerini sevsin diye e, inanılmaz olumlu ilişkiler içerisindeler. O yüzden de hep kurtarıyorlar paçayı. Kolay kolay yakalanmıyorlar. Hatta e, bu lider demişti ki ben eğer yakalanırsam, böyle çok nadiren röportajlar da e, veriyorlar. Ben eğer yakalanırsam e, vallahi kardeşim intihar ederim daha iyi yani hapse giremem diye. Bakalım şimdi ne olacak? İşte El Mayo lakaplı bu lider şimdi yakalandı. Yanında da dediğim gibi e, El Chapo'nun oğlu var. El Chapo'nun tabii başka oğulları da var. Geçen sene de bir oğlu yakalanmıştı. Bu çocuklara şey deniyor, Los Chapitos ya da Los Chapos neyse, e, yani küçük El Chapo'lar gibi düşünmek lazım. E, bunlarda şiddet daha fazla. Bu El Chapo'nun çocukları bakımından e, daha fazla. Ama diğeri asıl kartelin lideri durumunda olan, onun yaşı da ileri yetmişin üzerinde. O daha çok böyle iş adamı gibi. Ama e, geçmişte Kolombiya uyuşturucu çeteleriyle işbirliği yaparken El Chapo'dan sonra e, bu kartelin, Sinaloa kartelinin lideri durumuna gelmişti.
Ve El Chapo kardeşler de e, ilerlemişlerdi. Tekrar bu kartel hayatına devam etmişti. E, bunlar dediğim gibi dünyanın elli ülkesine uyuşturucu gönderen, fentanil dahil bir uyuşturucu çetesinden söz ediyoruz. E, Amerika başta olmak üzere tabii. E, çetedekilere bakacak olursanız mantıkları, zihniyetleri şöyle. Ya biz bu yankileri zehirliyoruz, ne olacak işte para da kazanıyoruz vesaire. Şimdi e, peki ne olur? Yani uyuşturucu trafiği ağır bir darbe mi aldı, çetenin sonu mu geldi, bundan sonra ne olacak diye düşünecek olursak, ben hani sırf sizler için bu yorumu da yapayım. Bu tür çeteler, bu tür e, uyuşturucu kaçakçıları birisi yakalansa da ölse de hemen yerine ya aileden ya aile dışından birileri gelir ve iş aynen devam eder. İşin içinde çok büyük paralar var. E, ayrıca çok geniş ağlar, çok oturmuş e, elbette e, mekanizmalar maalesef. Onun için yani böyle hemen bu iş bitti vesaire diye de bakmamak lazım. Şimdi asıl konumuza gelelim. Asıl konumuz Venezuela'daki seçimler. Maduro ilk defa çok büyük bir riskle karşı karşıya. Bütün anketlere bakıldığında e, ağırlıklı olarak Maduro'nun kaybedeceği görünüyor. E, gerçi Maduro devletin bütün imkanlarını kullanıyor, arkasında ordu var. E, keza bütün afişler, hatta seçim kurulları filan da kontrolünde, yargı da kontrolünde. Bu Şavizmo denen, yani Chavez'den gelen bir e, mirasın üzerindeydi. E, niye peki kaybediyor? Chavez çok sevilen birisiydi. E, bunlar sosyalist. E, sosyalist olarak bu kadar da Chavez'in sevildiği bir ülkede e, niye bu durumdalar? Chavez'e inanılmaz karizmatik bir liderdi, popülist bir liderdi aynı zamanda. Ve e, hatta öldüğünde yok kardeşim Chavez ölür mü? Chavez e, Hristiyanlığın Hazreti İsa'sı öldü mü? Chavez de ölmez gibi bir e, akım bu. E, ama onun yerini tam dolduramadı Maduro. Evet, e, Chavez kadar e, böyle bir karizması hiçbir zaman olmadı ama orduyu tatmin etmek için ve bağlantılarını güçlü tutmak için de e, çok çaba sarf etti. E, Chavez kadar bir ağırlığı yok. Daha da vahimi, ekonomi berbat oldu. Ekonominin berbat bir şekilde olmasının birinci nedeni e, şüphesiz Amerikan yaptırımları. Özellikle yani gayri safi milli hasılasının, milli gelirinin yüzde sekseni petrol e, sanayinden e, Venezuela'nın. E, o kadar üretimi düştü ki yatırım yapmama bir yandan, yaptırımlar e, öbür yandan. Ama bir başka o kadar daha önemli bir nedeni daha var bunun. O da yolsuzluk efendim. Yolsuzluk çarkı, e, herkesi içine alan, e, yönetici eliti içine alan, asker olsun, sivil olsun. E, öyle bir noktaya geldi ki mesela eskiden iki milyon varil üretirken günlük e, petrol, ki petrol de çok kıymetlidir, değerlidir Venezuela'nın, e, fiyatı da yüksektir. Ama bu beş yüz bin varilin günlük altına indi. Hatta dört yüz bin varile kadar geriledi. Şimdi yeni yeni işte böyle bir aydır aşağı yukarı bir milyon varil civarında bir üretim. Şimdi böyle bir kayıp olunca zaten halk e, ayda böyle birkaç dolarla geçinmeye çalışıyor. E, geçmişte de büyük kavgalar vardı. Ülke nüfusunun dörtte biri en az başka yerlere göç etti. İşte kimisi başka e, komşu ülkelere gitti, hemen yanı başlarında. Bir kısmı Amerika'ya gitti, bir kısmı e, Avrupa ülkelerine, dünyanın çeşitli yerlerine dağıldılar. E, yedi milyon kişiden söz ediyoruz bu şekilde giden. Şimdi pazar günü yapılacak seçimlerde yirmi bir milyon seçmen var. Ee, sokaklara bakılırsa tabii Maduro insanları taşıyor, getiriyor her yerlerden. Yani asıl coşku, heyecan Maduro taraflarında. Maduro taraftarları daha coşkulu, daha güçlü gibi. Ve Maduro da çok sert bir dil kullanıyor. E, muhalefete ki e, muhalif e, lider Maria Corina e, Machado onu yasaklamıştı, sen giremezsin demişti. Ana muhalefet lideri gibi düşünün yani. En önemli e, muhalif e, şahsiyet. Ona faşist diyor. Ona engel oldu. Ama o da tuttu. E, daha önce e, iki yerde büyükelçilik yapmış eski bir diplomatı e, başkan adayı olarak gösterdi. Böyle bu şekilde dolambaçlı bir yoldan Maduro'nun önüne çıktı. Bunun inanılmaz bir popülaritesi var. Hatta bu popülarite Chavez'inkine benziyor şeklinde yorumlar da var. E, gelmesi mümkün. Yani bu hava değişebilir. Temel nedeni tabii sağlık çökmüş, eğitim çökmüş, ülkenin milli geliri düşmüş, yolsuzluk had safhada, cinayetler, kaçakçılık, insan kaçakçılığı vesaire, halk bunu almış.
E bir de yakınlarını kaybetmişler, işte ülkeyi terk etmiş. Yani o kadar insan, çok büyük bir rakam, yedi milyon. Yani ne demek? Onun için e, herkes nefesini tutmuş bu seçimlere bakıyor. E, çantada keklik değil yine de muhalefet için. E, Pazar günü akşam veya takip eden günlerde durum netleşir. Ama büyük bir fark ortaya çıkarsa e, Maduro'nun sonu geldi demektir. Yani bu artık öyle seçim hileleriyle filan da kontrol edilemeyecek bir noktaya gelmiş demektir. E, Maduro da son kozlarını oynuyor. Diyor ki bu faşistlere bırakmayın, bunlar gelirse savaş olur, iç savaş olur, kan banyosu görürsünüz. Hatta o kadar ki yani Arjantin devlet başkanı da, Brezilya devlet e, başkanı da, işte e, Lula da Silva da ya böyle ifadeler kullanma kardeşim filan dediler yani oralarda. E, işler öyle bir noktaya gelmiş durumda. Bu önemli bir gelişme. E, Latin Amerika'daki diğer ülkeler bile artık Maduro'ya yeterince sahip çıkamıyor. Ordu da ben sonuçlara saygı gösteririm diyor. Tabii ki gene de belli olmaz. E, ama çok riskli bir dönem. Belki de bir dönem kapanacak artık Venezuela içinde. Yeni bir dönem başlayacak efendim. Bir başka videoda başka bir konuyla, belki bambaşka bir konuyla sizlerle buluşmak üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.